Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki İbrahim Bulut kanalında ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomuzda bunlardan bir tanesi olacak. Şimdi dostlarım, biliyorsunuz ki sosyal medya ağlarıyla dediğim gibi videolar paylaşıyorum. Bugün de biraz yapay zeka ile ilgili bir site göstereceğim. Biliyorsunuz ki yapay zeka son zamanlarda baya bir ön plana çıktı ve neredeyse bütün sosyal medyacılar veya YouTuber'lar bununla ilgili videolar çekmeye başladı ve yayınlamaya başladı. Ben de sevgili dostlar çok nacizane işinize yarayacağınızı ve seveceğiniz bir siteyi sizlere göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki yapay zeka birçok dalda gerçek anlamda çok iyi işler çıkarmaya başladı ve korkunç bir yere de gitmeye e, hevesli gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, size göstereyim dosya eğlenceli, e, herhangi bir zararı olmayan bir site. Bu nedir arkadaşlar? Oturacaksınız bilgisayar başında, kendinize şarkı yapacaksınız. Ve bu şarkı telifsiz şarkılar olduğu için, tamamen yapay zeka ile ilgili üretildiği için sosyal medya ağlarınızda paylaşabilir ve oradan da bir gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, çok fazla videoyu da uzatmadan hemen videoya geçelim ve yapay zeka ile müzik nasıl yapacağız, nasıl seslendireceğiz ve gerçekten yaptığımız müziklerin seslendirmelerine kadar arkadaşlar neredeyse gerçek şarkılardan, gerçek sanatçılardan ayırmak zor. O kadar profesyonel ve o kadar güzel bir şekilde hazırlayabiliyor arkadaşlar. Dilerseniz dediğim gibi çok fazla videoyu uzatmadan hemen geçelim nasıl yapıldığını.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık ve bilgisayar üzerinden adım adım şarkımızı nasıl yapacağız, sözlerimizi nasıl hazırlayacağız ve nasıl çalma haline getireceğiz tek tek burada anlatacağız arkadaşlar. Videoyu atlatmadan lütfen sonuna kadar izleyin ki yaptığınız şarkılar sevdiğiniz şarkılar gibi olsun. Şimdi arkadaşlar, öncelikle burada görmüş olduğunuz gibi Google Chrome'a girişimizi sağlayalım. Google Chrome'a geldiğimiz zaman burada Suno'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya Suno yazdığınız zaman basıyorsunuz ve şurada arkadaşlar Suno veya yarat sekmesi çıkıyor. Buradan direktmen Suno'ya baş, basıyorum arkadaşlar. Bastıktan sonra karşıma böyle bir sayfa gelecek. Burada siz de öncelikle yarat bölümüne bastığınız zaman sizde bu şekilde çıkmayacak. Kayıt olmanız gerektiğini söyleyecek. Siz de Google hesabınızla veya herhangi bir e-mail adresinizle ücretsiz bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde herhangi bir ücret sizden alınmıyor arkadaşlar. Üyenizi gerçekleştirdikten sonra size şöyle bir sayfa çıkacak. Bu daha önce yaptığım şarkılar ve yaptığım müzikler arkadaşlar. O yüzden benden bu şekilde çıkıyor. Sizde burası boş çıkacak. Yaptığınız bütün şarkılar da burada sizin sayfada gözükecek arkadaşlar. Şimdi elinizde herhangi bir şarkı sözünüz yoksa Bir şarkı sözü yaratmak istiyorsanız arkadaşlar, uğraşmak istemiyorsunuz. Bunu tabi yapay zeka ile de yapabilir. Hangi neyle ilgili bir şarkı yapmak istiyorsanız o şeyle ilgili de söz yazdırabilirsiniz ve bu söz şarkılarını buraya söyletebiliyorsunuz. Şimdi ne demek istiyorum arkadaşlar? Öncelikle yapay zeka ile ilgili e, Copilot'a geliyoruz. Buraya bana bir şarkı sözünün hazırlamasını isteyeceğim arkadaşlar ve burada yaptığım, hazırladığım şarkı sözlerini buradan da Suno'ya söylettireceğim. Şimdi sevgili dostlar, şarkımız ne ile ilgili olsun? Şarkımız bir aşk şarkısı olsun diyelim. Bana bir aşk şarkısı yazar mısın? Şimdi bana bir aşk sözlerini buraya yazmasını istiyorum arkadaşlar. Aşk şarkısını buraya yazdıktan sonra sözlerini kopyalayıp götürüp Suno'da kendimize şarkı hazırlayacağız ve bunu istersek bütün sosyal ağlarımızda paylaşabiliriz. Çünkü bu herhangi bir telif hakkına e, girmiyor. O yüzden tamamen yapay zeka ile üretildiği için buradan herhangi bir telif yemenizin imkanı yok arkadaşlar. O yüzden bütün sosyal medya ağlarınızda bu şarkıları paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şarkımız şimdi hazır. Gözlerin deniz gibi derin ve mavi, kalbim seninle dolu, her an seni arar. Ellerin dokunduğunda dünya durur sanki aşkınla yarım, her gün biraz daha. Bence güzel şarkı sözü yazmış. Burada kopyalıyorum arkadaşlar. Burayla benim işim bitti. Ondan sonra buraya Suno'ya geliyorum. Yarat diyorum arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi dediğim gibi sadece eğer ki müzik yapmasını istiyorsanız arkadaşlar şuraya enstrüman kısmını aktifleştiriyorsunuz ve müziğin tarzını nasıl istiyorsanız buraya da aynı şekilde yazıyorsunuz. Mesela slow bir şarkı, slow bir müzik istiyorum. Buraya açıklamada işte slow müzik şununla ilgili bir şarkı, bir müzik yapmasını istiyorum diyorsanız zaten burada da her zaman bir açıklaması bulunuyor. Bizim şu anda amacımız bir şarkı öğretmek arkadaşlar. O yüzden özel modu görüyorsunuz. Özel modu burada aktifleştirdiğim zaman burada şarkı sözünü yapıştıracağım yer çıktı. Buraya siz kendiniz de yazabilirsiniz dediğim gibi. Şarkı sözünüz varsa buraya yazın. Yoksa da dediğim gibi yapay zekayla e, yapabilirsiniz, destek alabilirsiniz. Aldığımız sözleri buraya yapıştırıyoruz. Burada herhangi bir oynatma yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Direktmen nakaratlarıyla beraber buraya ekleyebiliyorsunuz. Şimdi şarkımız nasıl olsun? Yani bu sözleri nasıl okumasını istiyoruz arkadaşlar? Bunu buraya girmeniz lazım. Mesela rap mı? Buraya rap yazmanız lazım. Biraz yavaş, slow mu istiyorsanız arkadaşlar, Slow yazmanız lazım. Veya arabesk mi? Arabesk yazmanız lazım ki o tarzda size şarkı söylesin. Amaç o. Şimdi biz burada arkadaşlar aşk şarkısı da olduğu için slow bir şarkı söylemesini istiyoruz veya pop da yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi buraya slow diyelim. Slow bir şarkı söylemesini, slow bir de gitarla olsun arkadaşlar. Şimdi buraya yarat diyoruz. Şimdi en alta doğru indiğimiz zaman burada her yarat dediğimiz zaman bize iki tane seçenek sunuyor arkadaşlar. İki e, farklı e, hızlarda veya farklı e, tonlarda size şarkı öğretiyor. Hangisi hoşunuza gidiyorsa onu indirip bilgisayarınıza e, istediğiniz yerde de kullanabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Dediğim gibi herhangi bir telif hakkı olmadığı için, tamamen yapay zeka ile üretim olduğu için sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Şimdi önce bir birinciyi dinleyelim, sonra ikinciyi dinleyeceğiz arkadaşlar.
Gözlerin deniz gibi derin ve mavi, kalbim seninle dolu, her an seni arar. Ellerin dokunduğunda dünya durda, dünya durur sanki. Aşkınla yanarım her gün biraz daha. Seninle olmak gibi, kalbim seninle.
Şimdi arkadaşlar bu birincisi. Daha yeni şu anda e, hala güncellemiyor farkındaysanız. O yüzden de ses hafiften bir bozukluk gibi geliyor ama bu daha güncellemesi olduğu için arkadaşlar. Şimdi bir ikincisine bakalım.
Gözlerin deniz gibi derin ve mavi, kalbim seninle dolu, her an seni arar.
Bu biraz daha böyle tiz okumuş arkadaşlar.
Ellerin dokunduğunda dünya durur sanki. Aşkınla yanarım her gün biraz daha. Seninle olmak bir rüya gibi, kalbim seninle, her an seninle. Aşkınla yanarım her gün biraz daha.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Slow'u çok başarılı bir şekilde bence okudu. Şimdi arkadaşlar e, TikTok'la ilgili bir söz yazalım ve TikTok'la ilgili bir şarkı söyletelim. Şimdi burada arkadaşlar TikTok olumsuz yönlerini anlatan bir şarkı yaz. Şimdi bunu da pop halinde, yani pop şeklinde okumasını isteyeceğiz. Bakalım pop şarkıyı bize nasıl okuyacak arkadaşlar. Bunun testini yaptıktan sonra videoyu çok fazla uzatmamadan e, sonlandıracağım arkadaşlar. Sizler de bu şekilde dediğim gibi sosyal medyalarınızda paylaşacağınız veya dinleyeceğiniz güzel şarkılar yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, TikTok'la ilgili böyle bir söz yazdık. Burayı kopyalıyorum arkadaşlar, geliyorum. Şuraya yapıştırıyorum tekrardan şu sözlerimizi. Buraya da arkadaşlar pop yazıyorum ve yarat diyorum. Şimdi bunun da testini yaptıktan sonra dediğim gibi videoyu çok fazla uzatmadan e, bitireceğim arkadaşlar. Bakalım TikTok'la ilgili şarkımız nasıl olacak. Ve YouTube üzerinde yüklediğim şarkıları da size bir iki tanesini dinlettireceğim arkadaşlar. Oradan da nasıl şarkılar yapıldığını, daha önce nasıl şarkılar yaptığımı da sizlere dinlettirip o şekilde kapatayım arkadaşlar. Evet, hemen hazır basıyoruz.
TikTok'ta kaybolmuşum, zaman akıp gider. Ekrana bakarken hayatım geçer. Sahte yüzler, sahte gülüşler, gerçeklik kaybolmuş sanal dünyada. TikTok, TikTok, zamanımı çalıyor, gerçek dünyadan koparıyor. TikTok, TikTok, hayatımı alıyor, sanal alemde kayboluyorum.
Bence mükemmel arkadaşlar. Şarkı, müzik de bence olmuş.
Gözlerim yorulmuş ekranın ışığında.
Şimdi arkadaşlar bir de ikincisini dinleyelim.
TikTok'ta kaybolmuşum, zaman akıp gider.
Birincisinde bayan söylüyordu, ikincisi de erkek söylüyor arkadaşlar.
Ekrana bakarken hayatım geçer. Sahte yüzler, sahte gülüşler, gerçeklik kaybolmuş sanal dünyada. TikTok, TikTok, Zamanımı çalıyor.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde şarkılar yapabiliyorsunuz. Şimdi buradan YouTube kanalıma bir geçeyim arkadaşlar. Tabii bu ikinci kanalım. Şöyle hesabımıza gelelim arkadaşlar. Şimdi burada da daha önce yapmış olduğum e, yapay zeka ile şarkılar var arkadaşlar. Şöyle ufaktan gene bunu dinleteyim size.
Son gaz baba TikTok'ta herkes kıçını başını açan bir sürü nefes. Bir hediye uğruna düşmüş hep nefret. Boşayanlar ne çok, hayat olmuş reset. Kamera önünde herkes bir yıldız. Gerçekler kaybolmuş, sanal alem hızlı. Hediye peşinde herkes bir avcı. Gerçek sevgi nerede, kalpler kapalı. Like'lar, followerlar, sanal bir cennet. Ama içi boş, herkes sahte tebessümde. Bir hediye uğruna aşkı terk edenler, boşanmış hayatlar, kalpler hep derinlerde. Kamera önünde herkes bir yıldız. Gerçekler kaybolmuş, sanal alem hızlı. Bir hediye uğruna aşkı terk.
Gerçekten güzel arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Bunlar yani beğendiğim ve evet bunu paylaşabilirim dediğim şarkılarımız. Şimdi bir tane daha TikTok'la ilgili yapmıştım arkadaşlar.
Başında hayat geçiyor elimden. Gözlerimde yorgunluk, başımda bir dert. İnce hesaplar, sahte yüzler hep burada. Gerçek dostluk mu kaldı sanal dünyada? TikTok TikTok zaman akıp gider. Ruhu sıkışmış gibi kalbim ise derbeder. Bir parmakla kaydır bir ömür tükenir. Hayatın anlamı burada kaybolur gider. Burada kaybolur gider. Görünüşler, filtreler, hep bir sahte maske. Gerçek ben kimim ki unutmuşum hepsini. Takipçi sayısı.
Bence güzel arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok e, net ve anlaşılır bir şekilde yapıyor. Sizlere de arkadaşlar tavsiye ediyorum. Bu benim yeni açtığım YouTube kanalım arkadaşlar. Bu da benim e, gerçekte kullandığım ve üzerinde çalıştığım YouTube kanalım. Buradan da kanalıma sizleri bekliyorum arkadaşlar. Burada neredeyse bütün sosyal medyalarla ilgili hazırladığım birçok konu hakkında videolarım var. Buradan da e, göz atabilirsiniz. İlla ki sizlerle ilgili de e, veya yararlanacağınız videolar bulabileceksiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi videomuz bu şekildeydi. Umarım bir nebze de olsa bir rehber niteliğinde bir video olmuştur. Biliyorsunuz ki kanalımda elimden geldikçe yararlı, güzel, düzgün videolarla sizlerin karşınızda olmaya gayret gösteriyorum. Sizler de sevgili dostlar İbrahim Bulut YouTube kanalına abone olmayı, destek vermeyi ve bana isterseniz katıl butonundan da destek verebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.